Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere koronavirüs testi, Covid-19 testi sonucumuzu nasıl öğrenebiliriz? Hayat Eve Sığar uygulaması var, yani HES. Buradan durumunuzu öğreniyorsunuz. Şöyle riskli 14 gün karantina sürecindeyim. Öğrenmek için e-nabıza giriyorsunuz. Burada sizden ilk önce hesabınız yok diyor. Oradan hesap oluştur diyorsunuz. Oradan e-devlet şifrenizi girerek boyunuzu, kilonuzu, kan grubunuzu girerek ve yeni bir şifre girerek hesabınızı oluşturuyorsunuz. Şu şekilde bu boy, kilo, kan grubunu ben giriyorum. Ondan sonra şöyle alt kısmında tahlillerim var. Raporlarım var. Raporlarım kısmında yoktur arkadaşlar. Tahlillerim kısmında tümü var. Şöyle burada Covid-19'a basarsak Covid-19 testim sonucum negatif çıktı. E-nabızdan bu şekilde öğrenebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka tür hangi videolar istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.